Evli ve iki Aynı zamanda işletme yüksek lisans mezunuyum. İş güvenlik uzmanıyım ve sekiz yıldır aktif olarak Nazen Butiğin işletmecisiyim. Yeni nesil ticareti az sonra anlatacağım ürünlerden biriyle tanışarak başladım. Sevgili sponsorum Figen Köksal aracılığıyla aslında sisteme dahil oldum. Sisteme ilk dahil olduğumda hepimiz gibi aslında bir ürün kullanıcısıydım. Sonra ürünleri kullandıktan, ürünlerin verdiği hazı aldıktan sonra işimi tamamen sertifikalarla doldurmak istedim. Arel Üniversitesi onaylı holistik diyet ve yeme bozukluğu uzmanıyım iki senedir. İstanbul Üniversitesi Beslenme Yönetimi eğitimimi tamamladım. Yine Arel Üniversitesi'nden yaşam koçluğu belgesini aldım. Yine birçoğumuzun Fokus Akademi liderlerinin aldığı Düzce Üniversitesi'nden eğitim sertifikamı aldım. Ve şu an yine bir eğitim sertifikası almak için yeni bir beslenme bölümüne yazıldım. Umarım birlikte bunu daha iyi geliştirerek göreceğiz. Aslında ne kadar güzel, hayatlara ne kadar iyi dokunuyoruz, ne kadar farklı hayatlarla tanışıyoruz, yeni yeni insanları tanıyoruz. Hiç tanımadığımız insanlar bizim ekibimiz oluyorlar. Hiç tanımadığımız insanlar bizim evimize bugün konuk oluyorlar. Öncelikle bunun için teşekkür ederim. Aslında e, sayımız da yüz sekiz. Not almak için kağıtlarımız hazırsa böyle yavaştan başlayalım derim. Sizce Mevlüde liderim, başlayalım mı?
Başlayalım ufaktan artık. Bence sayımız e, bayağı artıyor ama hızlıca. Siz nasıl uygun görürseniz liderim, buyurun.
Teşekkür ederim. Peki biz neden ek gıda takviyesi kullanmalıyız? Kişilere neden ek gıda takviyesi önermeliyiz? Çevremizde en çok duyduğumuz sorulardan biri bu değil mi? Neden ek gıda takviyesi kullanmalıyız? Günlük yaşamın hızı, günlük yaşamın iş stresi, iş koşturmacası sağlıklı beslenmeyi zorlaştırabiliyor. İşte tam da bu noktada aslında hayatımıza ek gıda takviyeleri devreye giriyor. Vücudumuzun ihtiyaç duyduğu vitaminler, mineraller ve diğer besin maddelerinin sağlanmasına yardımcı oluyor ek gıda takviyeleri. Yetersiz beslenmeyi telafi ediyor ek gıda takviyeleri. Peki nedir bu yetersiz beslenme? Hamilelik, emzirme, hepimizin sonu olan yaşlanma ve kronik hastalıklar gibi durumlarda ek gıda takviyelerine başvurmamız gerekiyor. Çünkü neden? Değişen bir bedenimiz, değişen bir hormonumuz, değişen bir metabolizmamız olduğu için.
Ek gıda takviyelerini aynı zamanda spor yaptığımız dönemlerde de kullanabiliriz. Çünkü spor performansını artırmaya yardımcıdır. Spor sonrası iyileşmeye de yardımcıdır ek gıda takviyesi ve artışı sağladığı için daha güçlü, daha verimli bir spor yapmamıza yardımcı olur. Diyet döneminde ek gıda takviyeleri kullanabiliriz. Çünkü biliyorsunuz ki kısı-, kısıtlayıcı diyetlerde bazı önemli besin maddelerinin eksikliği çok olur bedenimizde. İşte tam da bu noktada ek gıda takviyeleri devreye giriyor. Eksik olan vitamin ve mineral takviyelerini diyet sürecinde hayatımıza ekleyerek daha zinde ve dinamik olmamızı sağlıyor. Vitamin ve mineral eksikliklerini düzenliyor aynı zamanda. Belirli bir vitamin veya mineral eksikliği olan kişiler gıda takviyelerini kullanmalı ve kullandırtmalıdır. Ayrıca iklim ve mevsim değişikliklerinde yine doğru ek gıda takviyelerini kullanabiliriz. Peki yapılan araştırmalara göre bizim günlük yaşamda en çok tükettiğimiz günlük yaşam tarzı ürünü olan ek gıda takviyelerimiz hangileridir? Birlikte bakalım mı hazırsak? Evet, hepimizin olmazsa olmazı klasik kahvemiz. Türk milleti olarak ne kadar çok seviyoruz değil mi Türk kahvesini? Her, her sabah storylerimize baktığımızda görüyoruz. Güne kahvemle başlıyorum. Enerji veren kahvem, zindelik veren kahvem, işte vücut metabolizmamı hızlandıran kahvem, enerjimi artıran kahvem. Bir de bizim klasik kahvemizde tanışmayanların paylaştığı Türk kahvesi değil mi? Hepimizin aslında günlük yaşamda çok kullandığı bir içecektir kahve. Ve kimisinin sadece sosyal medyaya atmak için yaptığı bir içecektir kahve. Ama ben şimdi size öyle bir kahveden bahsedeceğim ki tam bir sağlıklı yaşam tarzı ürünü. İçeriğinde bulunan B'nin tüm fonksiyonları. Nedir bunlar? B bir, B iki, B üç, B altı, B on iki yani folik asit, D üç, A vitamini, demir, kalsiyum, çinko gibi vitamin ve mineraller sayesinde aslında kahvemiz bizi değil, bizim hücrelerimizi doyurmaya yardımcıdır. Tam bir sağlıklı yaşam tarzı ürünüdür. Ayrıca içeriğinde kafein oranı yok denecek kadar az olduğu için kafeinin vücudumuza verdiği herhangi bir zararla karşı karşıya kalmadığımız için günü daha zinde ve dinamik geçirmemizi sağlıyor. Hep marketten alırız.
Çok özür dilerim. Liderim, slaytlarınız e, geçmiyor. Kahve slaytı yok şu an. Bildirmek istedim. Özür dilerim böldüğüm için. Buyurun.
Şu an ekranımda kahve slaytı var mı?
Yok.
Şu an şöyle göstereyim.
Geçmedi hala.
Şu an mevcut mu?
Hayır, henüz gelmedi liderim.
Bir saniye bekletiyorum. Hemen geliyorum. Şu an mevcut mu liderim?
Şu an ekranınız yansımadı.
Kusura bakmayın. Bu arada aslında ben kahveyi anlatmaya devam edebilirim.
Buyurun.
Şu an ekranım mevcut mu?
Ekranınız geldi.
Kahvem geldi mi?
Hayır. <laughs> Buyurun anlatın siz liderim.
Ben böyle e, kahvemle devam edeyim. Evet, olmazsa olmazımız kahvemiz. Hepimizin günlük yaşamda tükettiği, bağışıklık sistemimizi güçlendiren, günü daha zinde, daha dinamik geçirmemizi sağlayan, kahve keyfi yaparken de sıkılaştıran bir kahveden bahsetmek istiyorum size. Çünkü içeriğinde bulunan vitamin ve mineraller sayesinde bizi tok tutarak zinde ve dinamik yaptığı gibi aynı zamanda kilo vermeye yardımcı bir ürünümüzdür. Şu an slaytım yansıdı mı Mevlüde Hanım?
Slaytınız görünüyor ama donmuyor liderim. Henüz e, slaytınızın kapak kısmı ekranda.
Şu an.
Evet, şu an slaytınız kahvede. Teşekkürler.
Tamam. Aynı zamanda kahvemiz vücuttaki toksinlerin atılmasını sağlar. Anti-aging etkisiyle hücrelerin yenilenmesine yardımcı olur. İçeriğinde bulunan reishi mantarı sayesinde vücudumuzun bağışıklık sistemini güçlendirmede yardımcıdır kahvemiz. Ve yine ikinci ürünümüz olmazsa olmazımız aslında ve benim eee, şöyle söyleyeyim. Yeni nesil ticarete, online ticarete başlamama sebep olan ürünlerden biri omega üçümüz. yediden yetmişe herkesin kullanması gereken bir ek gıda takviyesidir. Ve aynı zamanda hamilelerin bile kullanabileceği bir ek gıda takviyesidir. Çevrenizde hamile insanlar varsa hani doktorlara gittiğinde hep fark edersiniz. Folik asit, omega üç takviyesi kullandırılır. Yine şu benim gibi çocuğu olan annelerin bir yaşından itibaren yine kullandığı bir ek gıda takviyesidir omega üç. Aslında tam bir sağlıklı günlük yaşam tarzı ürünümüzdür. Dediğim gibi yediden yetmişe hepimizin kullanması gereken bir ek gıda takviyesidir. Benim de sekiz yıldır hiçbir şekilde aksatmadığım ve az önce de söylediğim gibi online ticarete girmeme sebep olan ek gıda takviyesidir omega üç. Aman bir omega üç alayım, işte deneyim, vücudumda zaten kullandığım bir üründü deyip sisteme giriş yaptığım ürünlerden biridir. Covid döneminden sonraysa birçok eve giren üründür omega üç. Çünkü kan sulandırıcı özelliğinden dolayı. E P A ve D H oranları çok yüksektir. Çünkü yüzde yüz somondan elde edilmiştir. yüzde yüz somondan elde edildiği için balığın karaciğeri kullanılmamıştır. Bu da balığın karaciğeri ağır metal içerdiği için, bizde de kullanılmadığı için vücutta daha hızlı sentezlenmesine yardımcı olur. Görme problemlerinde yine omega üç takviyesi alabiliriz. Çocukların dikkat eksikliğinde, özellikle sınava hazırlanan çocuklarımız varsa çocukların dikkat eksikliğinde ve odaklanmalarında kullanabiliriz. L D L yani kötü kolesterolde kullanabiliriz. Kalp damar sağlığını korumaya yardımcıdır. Sperm ve yumurta kalitesini geliştirmekte etkilidir. Çevrenizde günlük yaşam tarzı ürünü dışında çocuk tedavisi olanlarda, sınava giren öğrencilerde, işte mesela bir kilo kontrol programına başladığınızda kişilerin iç yağ oranı, vücut yağ oranı yüksek çıktığında ilk önereceğimiz ürünlerden biridir omega üç takviyesi. Benim de vücuduma sekiz yıldır aralıksız olarak aldığım bir günlük yaşam tarzı ürünümüzdür. Şöyle multivitamin soft. Şu an ekranımda gözüküyor sanırım. Çörek otu yağından elde edilmiştir. Biliyorsunuz ki çörek otu yağı hadis-i şeriften de, hadis-i şerifte de geçmektedir. Ölümden başka her derde devadır çörek otu yağı. Aslında bunun bilimsel açıklaması da var, biliyor musunuz? Çünkü çörek otu yağının içeriğinde timikinon bulunmaktadır. Timikinon bağışıklık sistemini güçlendirdiği için gerçekten de her derde devadır. Çünkü bizim bağışıklık sistemimiz bizim bilmediklerimizi biliyor, bizi her türlü hastalığa karşı tedavi edebiliyor. Biz bağışıklık sistemimizi desteklersek depresyonu da yeneriz, hastalıkları da. Bir vücudun olmazsa olmazı multivitamin soft'tur. Tam bir günlük yaşam tarzı ürünüdür.
Çörek otu yağı vücuttaki iltihaplanmaya, iltihaplanmayı azaltmaya yardımcıdır. Sindirim sistemini destekleyici etkisi bulunmaktadır. Yine kötü kolesterolün düşürülmesinde çok etkilidir. Bakteri ve virüslere karşı koruyucudur çörek otu yağı ve aynı zamanda bizim multivitamin softumuz beynin tüm fonksiyonları, yani B bir, B iki, B üç, B altı, B on iki içermektedir. Demir, E vitamini, çinko, magnezyum, bakır, iyot, selenyum ve biyotin içermektedir. Aslında multivitamin soft bizleri değil, kişinin hücrelerini doyurmaktadır. Çevrenizde benim gibi Akdeniz anemisi veya Akdeniz ateşi yaşayan kişiler varsa günlük yaşam tarzı ürünü kesinlikle multivitamin soft'tur. Benim de hayatımı değiştiren tabletlerden biridir. Çevrenizde yine spor yapan, günlük spor aktivitesi bulunan kişilere önerebileceğiniz bir üründür multivitamin soft. Çünkü multivitamin soft bizleri değil, hücrelerimizi doyurduğu için aynı zamanda vücut aktivitelerimizin doğru çalışmasına yardımcı bir üründür. Ha, gün içinde sürekli halsizlik, yorgunluk yaşayan kişiler varsa multivitamin soft'u önerebiliriz. Günü daha zinde ve enerjik geçirmesini sağlayabilir. Her sağlıklı bir bireyin bile kullanması gereken bir üründür multivitamin soft. Özellikle hemoglobin seviyesi çok diplerde olan her insanın kullanması gereken bir ürün. Evet, C vitamini. Aslında son yıllarda hepimizin evinde bulunan bir gıda takviyesi değil mi? Yaşadığımız işte Covid dönemi üzerine yaşanan başka olumsuzluklardan dolayı C vitamini hepimizin son yıllardaki favori ek gıda takviyesi oldu. Bağışıklık sistemimizin önemini son yıllarda ne kadar çok yaşadık değil mi? Son yıllarda bağışıklık sistemimizi nelere karşı korumalı, neler yapmalı diye ne kadar araştırdık hepimiz. Oysa ki bir adet C vitamini bizi bunların hepsinden koruyabilir, biliyor musunuz? Güçlü bir bağışıklık sistemi istiyorsak en önemli vitaminlerimizden biri C vitaminidir. Hastalıklara karşı direncimizi artırır ve hasta olmuşsak bile daha güçlü, daha dinamik olmamızı sağlar. Çok, çok iyi bir enfeksiyon savardır C vitamini.
Yaz, kış hastalıklardan korunmak için kullanılabilir. Diş eti kanamalarında çok etkilidir. Özellikle ergenlik sürecinde olan gençlerimizde çok duyarız değil mi? Veya kırk beş yaş üstü olan annelerimizde, babalarımızda diş eti çekilmelerini. C vitaminini diş eti çekilmesi olan danışanlarımıza önerebiliriz. Cildin elastik yapısını kaybetmemesine yardımcı olur ve aynı zamanda cildi güzelleştirir. Astım, bronşit gibi kronik rahatsızlıkların iyileşmesinde de etkilidir C vitamini. Çok güçlü bir antioksidandır C vitamini. Vücuttaki demir emilimini arttırır aynı zamanda C vitamini. Vücudun kan basıncını düşürür, yaraların hızlı iyileşmesini sağlar. Saç sağlığını desteklemekte de çok etkilidir C vitamini. Damarlardaki kan pıhtılaşmasını düşürür. İdrar enfeksiyonu tedavisinde kullanılan ilaçların etkinliğini büyük ölçüde arttırır. Aslında hani çevremizde çok duyuyoruz değil mi? Ben işte günlük yeterince C vitamini alıyorum. Hocam benim C vitamini ihtiyacım yok. İşte ben günde şu kadar mandalina yiyorum, şu kadar portakal yiyorum. Oysa ki on dört adet mandalinanın bir adet C vitaminine et, denk geldiğini biliyor musunuz? Bunu bilimsel olarak araştırmışlar. Ben de slaytlarıma hazırlanırken bunu öğrendim, biliyor musunuz? Çevremizde ne kadar da diyorlar ben günlük C vitaminini karşılıyorum diye. Aynı zamanda C vitaminini saç dökülmesinde kullanabildiğimiz gibi cilt güzelliğinde de kullanabiliyoruz. Evet, beta glukan aslında günümüzde en çok kullanılması gereken ürünlerden biri. Şu günlerde ne kadar duyuyoruz değil mi? Grip oldum yirmi gün sürdü. Grip oldum bir ay sürdü. Grip oldu, iğne vuruldum, iyileşemedim. Antibiyotik kullandım, iyileşemedim. Bu aslında bağışıklığımıza ne kadar iyi bakmadığımızın göstergesi. Gizli bir enfeksiyon var çünkü şu an. Her evde maalesef ki şu an bir hastalık kol gezdiriyor ki gidiyor. Peki bizim beta glukanımızda ne var? Ekmek mayasından elde edilen beta glukan, bağışıklık sistemimizin ilk savunmasını yapan beyaz kan hücreleri üzerindeki özel yüzeylere bağlanarak bağışıklık sistemini aktivite eden bir besin kaynağıdır. Bağışıklık sistemini hem düzenleyici hem de uyarıcı etkisi vardır. Aynı zamanda antitümördür beta glukan. Ekinezya, C vitamini, çinko, selenyum bulunmaktadır. Şu günlerde virüs olan her evde, maalesef ki hepimizin evinde var, olmazsa olmazdır beta glukan. Bağışıklık güçlendirmede, kış başlangıcında alt ve üst solunum yolu enfeksiyonlarında uçuk, sil, çıban, alerji gibi rahatsızlıklarda beta glukan kullanabiliriz. Peki çocuklar kullanabilir mi beta glukanı? Ben bunu kendi çocuk doktoruma sorduğumda on üç yaş ve her bireyin kullanabileceğini bana bildirdi. Bağışıklık sistemini düzenlediği gibi ekmek mayasından elde edildiği için kilo verme programında da kullanabileceğimiz bir üründür beta glukan. Peki beta glukanı daha farklı hangi alanlarda kullanabiliriz? Cildi güzelleştirmede içeriğinde C vitamini bulunduğu için yine enfeksiyon savarı olduğundan dolayı vücudun alt üst solunum yolu enfeksiyonlarında, özellikle diş yapısı bozuk olan kişilerde ağız kokusuna sebebiyet verdiği için ağız kokusunu gidermede beta glukan kullanabiliriz. Ne kadar hızlı anlattım yine, değil mi? Benim en çok bilinen özelliğimdir çok hızlı anlatmak. Evet, benim bugün ürün olarak sadece size beş ürün seçmiştim. Çünkü neden? Günlük yaşamda en çok karşılaştığımız problemler bunlardı. Hepimiz bir kahve içiyoruz. Sağlıklı kahveleri içelim, değil mi? Hepimizin günlük storiesinde bir kahve var. Gelin biz bunu sağlıklı yaşam tarzı ürünlerle yapalım. Gelin biz vücudumuzu, bağışıklığımızı, bedenimizi güçlendirelim. Bu yüzden beta glukan, C vitamini, omega üç, multivitamin soft ve kahvemiz her eve girsin, her evi güzelleştirsin, hepimizin bedenine iyi gelsin. Peki biz yakın zamanda